İçin hayat kolay değil.
Ben de size anlatayım.
Bakın burada bir hanımefendi var.
Bakın böyle porselen, istediğiniz gibi tek tek kontrol edebilirsiniz hepsini.
Kendisini tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Dur saçları tarayayım. Tebrik ediyorum.
Herhangi bir defekt olmaz.
Vallahi mücadele veriyor.
Ben burada Kazım abinin yanında satış yapmaya çalışıyorum.
Bayağı da uygun satıyor. Seramikler satıyor. Yani
Kutusu olmadığı için ve dükkandan yararlandığım için böyle uygun veriyorum. Piyasada bunlar 600 lira. Benim amacım toptancıdan aldığım malları halkımıza uygun bir şekilde satmak ve böylece hem kendim para kazanmak istiyorum hem de insanlar satın aldıklarını kullanırlar. Herkes bu şekilde yararlanmış olur benim ürünlerimden. Ben para kazanırım, insanlar da eşya kazanmış olur. Bu şekilde bir satışlara başladım.
Sevinç Hanım emekli. Mesleğini söylemeyeceğim. Emekli bir hanımefendi.
Malulen emek.
Malulen emekli.
Memuriyetten malulen emek.
Sizce kolay iş yapmıyor değil mi?
Gerçekten çok zor işi. Hiç kolay değil.
Evet. Kolay değil.
Evet.
Bir hanımefendi ama emekçileri ben daha çok severim. Hem süslü hem püslü hem de emekçi. Nerede bulacaksın?
Aynen öyle. <laughs>
Siz hanımefendi ne diyeceksiniz?
Yani kadınlarımıza destek olmak gerekir bence. Tek başına ayakta durmaya çalışan, mücadele eden kadınlarımıza her zaman destekçiyiz.
Çok teşekkür ederim. Kadının halinden en çok kadın anlar zaten.
Sevinç Hanım siz?
Ama ben kadın erkek bütün müşterilerime hizmet ediyorum. Çünkü erkeklerden de alışveriş yapanlar çok oluyor. Eşlerine ya da diye annelerine ya da yakınlarına hediye almak amacıyla erkek müşterilerim de oluyor. Kadın erkek, çoluk çocuk, yaşlı genç herkesi bekliyorum efendim. Çeşit çeşit mutfak ürünleriyle karşınızdayım.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Valla kutlarım. Sevinç Hanım benim.
Teşekkür.
Kendisini de çok severim ben.
Ben de öyle.
Evet, hadi bakalım.
Evet. Çok teşekkürler.